Ne diyor? Hayır, ben de soruşturdum. Bana dediğinden farklı bir şey dedi mi diye soruyorum.
Cevabını hiç öğrenemeyeceğim bir soru. Meryem bir şeyler biliyor. Ama kendisi zaten çıkmaz sokak demek.
Bak, biz buraya adam yerleştiriyoruz, haberin olsun. İşime karışmayın demek yok mu?
Demem sizi durdurdu mu?
Azarlamayacak mısın peki?
Şu deliller de yok olmadan gidip bir bakayım.
Bir şey öğrenirsen haber ver, olur mu?
Olur.
Burcu, bana yumuşak davranma olur mu? Daha kötü hissediyorum. Sana ne de, aklından ne geçiyorsa onu söyle. Her zamanki Burcu gibi ol. Lütfen. Bu arada sen gelip tekrar kalana kadar çarşafları değiştirmeyeceğim. Haberin olsun.
Kaşınıyorsun. Kötü davranasım geliyor gibi.
Burcu araştırmaya mı gitti?
Aynen abi. Mobeselere bakacakmış. Kimmiş neymiş çıkar ortaya.
Bir şey bile bulabilirse çok şaşırırım.
Sen niye bu kadar karamsarsın ya? Her yer mobese abi.
Bu işi yapan her kimse benim de bu işin peşine düşeceğimi biliyor.
Ne alakası var?
Dün gece bizden sonra oldu bu.
Bir dakika, bir dakika. Seninle yakınlaştı diye biri Meryem'i öldürmeye mi çalışıyor? Bir de kim?
Öğreneceğiz. O her kimse Meryem'i öldürmeye çalışan. Burada. Bu insanların içinde adamı var. Meryem'i izliyor. Önce onu bulacağız.
Üzgünüm, hala birlikte çalışmaya mecbursunuz. Derin'in size Oktay'a atacağı adımlardan haberdar etmesine en çok şimdi ihtiyacınız var.
Ettim de Beliz artık her şeyi sermez önüne zannedersem.
Şimdi ne yapacağız?
Bir dakika, bir dakika. Sen kimsin?
Bugünkü soru hakkınızı topluca buna mı kullanacaksınız?
Evet, kimsin?
İsmim Yasmin.
İsmini sormadık, kim olduğunu sorduk.
Yakında Sargun soyadı alacak biriyim diyelim.
Ne?
Vay arkadaş, işler iyice kızıştı ya. Bir insan nasıl Sargun soyadı alabilir ki?
Ancak Savaş'la evlenerek.
Beliz, Oktay'ın sizi sıkıştırmasına izin vereceksiniz. Gerekirse tekrar onu hayatına sevgili olarak alarak.
Ne?
Oktay sizin avucunun içinde olduğunu düşünmeli. Yurdalı ve Tekin'i alt ederken onu kullanacağız. Siz Oktay'ı ikna ettikten sonra yeniden konuşacağız.
O psikopat Yurdal'la ne konuşursa konuşsun bizi haberdar edeceksin.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Lütfen sinyal sesinden sonra mesaj... Anne. Ne yapıyorsun sen? Nasıl tehlikeli bir işe bulaştın? Of!
Deli olacağım. Bir şey yapmamız lazım. Dört duvarın içinde. Kapana sıkışmış gibi. Alo. Bir şey yapalım diyorum.
Ya az biraz sakin ol ya.
İpin ucundayız Yurdal ya. Ne sakinliği. Ne kaybettiğimizin farkında değilmiş gibi. Ne bunu yapanları biliyoruz ne de nasıl yaptıklarını.
Ya anlamıyor musun Tekin?
Sen çık hadi, izinlisin bugün.
Direkt olarak bir şey yapamazlar. Önce dava açmaları lazım.
Öyle desene. Sen bu yüzden rahatsın tabii ya. Dava açarlar, biz de kim olduklarını öğreniriz. Ben bunu nasıl düşünmedim daha önce?
Bana bak, laubalileşme. Bir adamım var. Davanın açılmadan kapanmasını sağlayabilirim, onu söylüyorum.
Kimmiş o? Bu sırrı Tülin biliyor mu?
Saçmalama.
Kızın? Oğlun? En yakının? Kapıdaki koruman?
Saçmalama. Bir sen biliyorsun, bir de ben biliyorum.
Nasıl söyleyeceksin ki zaten başka birine? Sadece sen olsan ne yaparsan yap. Beni de çekeceksin kendi çukuruna.
Adam savcı.
Çağır. Göreceğim.
Görürsün. Hem de şıp diye görürsün. Saklamaz kendisini. Deccal'ın ta kendisi.
Nasıl yani?
Dava açılırsa zaten öğrenir her şeyi. Benden duysun ki pazarlık payımız olsun.
Adama güvenmezsen?
Ya benden iyi mi anlayacaksın? Sen ne bana öyle üstten üstten konuşuyorsun bak.
Kemal Bilen de senin adamındı Yurdal. Şu halimize bak. Çağır, göreceğim. Bu sefer de senin adamından kazık yersem, bu sırrı dünyada bilen tek insan ben kalana kadar durmam. Baş üstünde baş bırakmam, haberin olsun.
Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Lan sen beni tehdit mi ediyorsun?
Nasıl anlıyorsan öyle.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.